benden istenilen neydi? Hiçbir şey anlamadım. Her şey senin istediğin gibi mi olmalıydı? Ben bile değişmeliydim sana göre. Tüm hayallerimi geride bırakıp kölen olmalıydım bir yerde. Benden istenilen neydi? Hiçbir şey anlamadım. İki dünyam vardı ayrı. Birisini de hep verdim. Hiçbir şey almadım. Öteki çocuk özgür. Orada sadece sen vardın. Sevdiklerin vardı elbet. Benim de. Uzaktan izledim. İçindeki sen o değildin. Kaç baharı sensizim sorma artık. Yüreğim bencildi. Seni yalnız sakladı. Şairin dediği gibi. Ayrı yaylalarda yeşeren otlar gibi mi bekleyecektik çürümeyi? hasretimi söyleyecek gücüm kalmadı. Benim dünyamı kimse anlamadı. Şimdi geç kaldık. Sorma artık. Yüreğim mencildi Seni yalnız sakladım.